Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Suriye'den flash gelişme geldi. Çöken Esed rejiminin başbakanı yetkilerini devretme kararı aldı. Değerli izleyenler, Beşar Esed iktidarının başbakanı Muhammed Gazi El-Celali, Suriye'de halkın seçeceği bir hükümetle çalışmaya hazır olduklarını ve her türlü desteği sağlamaya hazır olduklarını belirtmişti. Gazi El-Celal yetkilerini devrediyor. Kıymetli izleyenler, Suriye'de 1963'te iktidara gelen Baas Partisi'nin 61 yıllık kanlı iktidarı, 2011'de özgürlük talebiyle başlayan halk hareketinin şiddetle bastırılmak istenmesiyle patlak veren iç savaşta başkent Şam'ın rejimin kontrolünden çıkmasıyla çöktü. Kamu mallarına zarar verilmemesi çağrısında bulunan Celali, kimseye dokunmayacağını söyleyen ve bize elini uzatan muhaliflere elimizi uzatıyoruz dedi. Celali, Suriye tüm Suriyelilerin bu ülke normal bir ülke olabilir. Bu ülke komşularıyla ve dünyayla iyi ilişkiler kurabilir. Bu tercih Suriye halkının seçeceği yönetime kalmış. Biz seçilecek yeni yönetimle işbirliğine hazırız. Onlara her türlü desteği sağlayıp devlet dosyalarını kolayca onlara aktarmaya hazırız dedi. Beşar Esed iktidarının Başbakanı Muhammed Gazi El-Celali yetkilerini devretmek için muhaliflerle birlikte konutundan ayrıldı. Rejim karşıtı silahlı grup Heyet Tahrir Şam'ın lideri Ahmet Eşşera, sosyal medyadan yaptığı açıklamada Şam'da kamu kurumlarına yaklaşılmaması konusunda uyarıda bulunarak bu kurumlar resmen devredilene kadar eski başbakanın gözetimi altında kalacaktır dedi. Şera, kamu kurumlarına yaklaşmak kesinlikle yasaktır. Bu kurumlar resmen devredilene kadar eski başbakanın gözetiminde altında kalacaktır. Havaya ateş açılması da yasaktır dedi.